Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPad'i nasıl laptopa dönüştürebiliriz onu izleyeceğiz. GoodNotes beşi tanıttığım videoda bu kabımı çok sormuştunuz, nereden aldığımı vesaire. Ben İtalya'da okuduğum için onu İtalya'da almıştım. Şu anki e, aldığım, daha doğrusu abim tarafından bana alınan, <laughs> buradan abime bütün teşekkürlerimi sunuyorum, canım abim diyerek. Evet, siparişini Hepsiburada'dan verdik. Hepsiburada artık AliExpress gibi yurt dışından ürünler getiriyor. E, fakat AliExpress'teki gibi e, vergi ödemiyorsunuz, gümrük ödemiyorsunuz vesaire. Onların hepsi içinde olan bir fiyat çıkartıyor zaten karşınıza. Ben e, AliExpress'ten almayı düşünüyordum ama işte kimine elli lira çıkartmışlar, kimine on lira çıkartmışlar. Yorumlardan hep bunu gördüm. Ve bu yüzden Hepsiburada'dan almak daha mantıklı geldi. Evet, gördüğünüz gibi e, siyah renkli bir keyboard case geldi. Eğer kutunun e, sol altındaki yazıyı gördüyseniz orada iPad Pro on bir inç yazıyordu. E, benimki I, e, iPad Air dördüncü jenerasyon ve on nokta dokuz inç. Ondan birazcık bir tırstım ama sonrasında sorun çıkmadı, zaten izleyeceksiniz. Ayrıca e, yanında mouse da geldi. Yani hepsi birlikteydi zaten. Yalnız e, klavyeyi seçerken şöyle bir ikilemde kaldım. Klavye ya büyük ve ışıklı olacaktı ya da touchpad'i ve olacaktı ve ışıksız olacaktı. Ben ikincisini tercih ettim. Işığa gerek yok diye. İkisi de aynı fiyattaydı. Bunlar da şarj kabloları. İki tane çıktı her ikisi için ama ikisi de zaten birbirine oluyor. Siyahı tercih etme nedenim de diğer kabımın zaten renkli olması. O yüzden bunu tercih etmek istedim. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten de e, iPad Pro'ya göre yapılmış. Fakat bir sorun yaşamadım koyduğumda iPad'imi. Burada klavyesini görüyorsunuz. Işığı yok ama touchpad'i var. Şurada da kalem için yeri var. Bir de ayrıca e, kamerayı kapatmak için küçük bir aparat göndermişler. Hoşuma gitti. Klavye kaba mıknatıslı bir şekilde yapışıyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Burayı da kalem koyma yeri olarak kullandım. Şimdi eski kabımdan kurtuluyorum <laughs> ve yenisine takmak için çabalıyorum. Tabi uzun zamandır çıkartmadığım için bir tık kirlenmişti. Tozu gördüyseniz kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bunu taktım. Arkadaki kamerayı kontrol etmek istedim hemen. Ve gördüğünüz gibi çok kötü durmuyor ama çok da beğenmedim. Tam on nokta dokuz inç'e göre uygun olsaydı ve kamera yeri tekli olsaydı çok daha mutlu olurdum. Ama sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi Bunu bu şekilde artık laptop gibi kullanma şansım olacak. E, zaten tez yazacağım bir dönemdeyim. O yüzden benim işin işime çok yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, yansımamla birlikte şimdi Bluetooth bağlantılarını yapmak için açtım. Mouse'u bağlamak kolaydı fakat klavyede, e, birkaç tuşa basmak gerekiyordu. Onu da kılavuzdan okuyup hallettim ve sıkıntısız bir şekilde bağladım. Çalışıyordu ve çok mutlu oldum. Eğer görüyorsanız, e, küçük yuvarlak şeklinde, e, mouse imleci iPad'imin ekranında ve gerçekten bana laptop hissini verdi. Çok hoşuma gitti. E, benim tatmin etti hem fiyat hem performans olarak şu an için. Evet, burada o basmam gereken tuşa bastıktan sonra klavyenin de bağlantısını kurdum. Evet, şimdi nasıl yazıldığını denemek için sizlerle birlikte deneme yapmak adına Word'u açtım. Şundan emin değilim. Sanırım Word'u para ödemek gerekiyor. Fakat ben okulumun verdiği lisansla kullandığım için herhangi bir ödeme yapmıyorum. Okuldan da tam olarak mezun olduğumda <laughs> bu hakkım elimden alınacak. O zaman ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Yazarken herhangi bir sıkıntı çekmedim. Gayet güzel bir şekilde yazabiliyordum. Sadece biraz klavyeye alışmak lazım ama bu herhangi bir kla-, klavyede olsa farklı bir klavyeye geçince, em, birazcık duraksamalar oluyor. Evet, tuşlar bir tık tabii ki küçük normal klavye ile karşılaştırdığımda. O yüzden her ne kadar çok zorlanmasam da biraz zorlandım. Eee, şimdi deniyorum neler yapılabilir vesaire diye. Buradan renk değişimini yaptım. Eee, mouse'un düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ettim aslında. Ondan sonra da eğer kalemle de herhangi bir şey yapabiliyor muyum diye onu da test ettim. Evet, tablet kullanmanın bir avantajı da böyle şeyleri ikisini bir arada yapabilmek. Yani hem laptop hem tablet gibi kullanabilmek. Bu yüzden, e, marker gibi hem kullanabiliyorsunuz hem de istediğiniz yere çizim yapabiliyorsunuz. Bence gayet hoş, güzel. Evet, bir de YouTube stüdyoma bakayım bakalım yeni yorum var mı diye girdim. Ben bu arada buradan, e, daha önce silinen yorumları da görebiliyorum. Tabii internet balkonda olduğum için çok iyi çekmiyordu. Bunu da kontrol ettim. Hazır mouse'um varken gayet kolay oldu. Hoşuma da gitti. Bunu bu şekilde kullanabilmek. Evet, bir de normal notlar kısmına geldim. Burayı da bir denemek istedim. Burada da gayet her şeyi yapabiliyorum. Ee, noktalama işaretlerini vesaire. Türkçe bütün karakterleri denedim. Hepsi çalışıyor. O yüzden gayet mutluyum. Evet, ekrana yansıyan görüntümden çok mutlu olmadığım gözüküyor ama mutluyum. <laughs> Bu arada kontrol C, kontrol Z, yani copy paste hepsi çalışıyor. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok.
Herhangi bir haber sitesine girip, e, touchpad'de denemek istedim. Çok verimli çalıştığını söyleyemem ama hmm, yine de idare eder. Eğer mouse taşımak istemediğim zamanlarda touchpad'i de kullanabileceğimi biliyorum. Ama, e, sanırım mouse'u tercih ederim. Daha iyi <laughs> çalışıyor. Evet, daha önce de söylediğim gibi balkonda olduğum için internet çok iyi çekmiyordu ve o yüzden, e, gördüğünüz gibi böyle bir problem yaşadım ama zaten amaç hmm, touchpad'i test etmekti. Onu da test ettiğimi düşünüyorum. Bu arada bilgisayardaki gibi alt tab'la diğer, e, uygulamalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ben gayet memnunum. Ve fiyat performans olarak on üzerinden on verecektim ki <laughs> bir anda klavyeye hakim olamadım ve sinirlendiğim için <laughs> dokuz vermeye karar verdim. Gerçekten alınabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Beğendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Klavyenin üstünde, e, küçük silikon bir, e, tabak olduğu için asla ekrana zarar vermiyor ve bu şekilde toplayıp çantanıza koyabiliyorsunuz ya da elinizde gezdirebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın.